Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün bu iki rengimle sizlere yabancı bir kanaldan çevirip çıkarmış olduğum bir örgü modelinin yapımını anlatacağım. Modelim çok şık, çok kolay ve çok da tatlı arkadaşlar. Çıtı pıtı model arayanlar varsa e, yeleklerde ve çantalarda, kırlentlerde özellikle bu modeli sakın kaçırmasınlar. Ben de ilk kez denedim, çok güzel oldu. Şimdi sizlere de anlatacağım. Pembe ve beyaz ipim var. Şöyle koyu ve açık renk tercih ettim ki hem kamerada güzel dursun hem de sizlere anlatırken göze hitap etsin. iki buçuk milimetrelik de bir tığım var. Her zaman bunu kullanıyorum. İplerim bebe yünü. İplerimi nereden aldığımı soranlar için de e, ipin markasını Google'a yazıyorum arkadaşlar. Orada ne çıkarsa e, siteleri gezip ona göre siparişimi veriyorum. İnternetten alıyorum iplerimi, onu da söyleyeyim. Şimdi hazırsanız model anlatımına geçiyorum. Gerek model anlatımına geçiyorum. Şöyle iki model üzerinde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Zincirimi hemen çekeyim. Şimdi bir miktar zincirimi çektim. Bu e, zincir üzerinde size modeli anlatacağım arkadaşlar. İlk sıramız sık iğnelerden oluşacak. Hemen birinci zinciri atlayıp ikinci zincirden giriyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar sık iğnelerle giderek ilk sıramızın altyapısını oluşturuyoruz. Sonrasında da diğer rengi geçeceğiz. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar bakın şurada görmüş olduğunuz gibi sık iğneleri ile buraları yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir sıra böyle sık iğneleri ile sıranın sonuna kadar ilerledim. Sadece sık iğnesi yaptım. Şimdi sıra sonunda beyaz ipimi aldım. Yandan şöyle kaydırma tekniği ile geçişimi yaptım. Bir zincirle arka yüze dönüyorum. Şu beyaz ipi bir iki tane sık iğne boyunca arada ilerleteceğim ki e, rahatça kaybolsun. Birinci sık iğne boşluğuna battım. sekiz tane buraya sık iğne yapacağım şimdi yan yana. İkinciye battım. Arada beyaz ipi yürütüyorum. Üçüncüye battım. Dördüncüye battım. beş. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş. altı. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne. Şöyle yedi ve sekiz. Bakın şu kısımda arkadaşlar tam sekiz tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir kez doluyorum. dokuzuncunun aşağıdaki hizasına şu kısma hemen başını böyle dolayarak, hatta yeniden göstereyim. Şöyle bir kez doladım, bakın şuna. Şu kısma giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Arkasını boş bırakıp yanına battım. Bir tane sık iğne. Birinci trabzanım hazır. Tekrar doladım. Buraya atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Küçük trabzan yapacağız arkadaşlar. Tabanı oluşturuyoruz.
Evet. Arkadaki sık iğne boş, yana battım. Buraya böyle bu şekilde yaptım. Devam edeceğim. Bir kez doladım. Yandaki sık iğnenin hizasında olan şu yerden giriyorum. Buraya şöyle, çok özür dilerim, yeniden batacağım. Arada bir tane boş var. Şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. Toplamda üç tane buraya arada birer tane boş bırakarak oluşturdum. Arkası boş, yandaki sık iğneye battım. Şimdi buraya sekiz tane sık, sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zinciri yaptım. Şimdi sekizinci yaptıktan sonra tekrar aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki gibi modeli kuracağız yine. dokuzuncu başını doladım. Bakın dokuzuncunun hizasında kalan şu en alttaki yerden tığımı çıkartıp ikili trabzan, arka boş, yana batıyorum. Şimdi diğer iki tanesini yanına hemen yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya da böyle üç tane modelimi kurdum. Buradan sonra bir, sekiz sık iğne boyunca ilerleyeceğim. iki, üç, dört, biraz fazla yapmış olabilirim. beş, altı, yedi, sekiz. iki tane sık iğne fazla yapmışım arkadaşlar. Orayı keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da sekiz oluyor. Şunu fazla yapmışım arkadaşlar. Ee, biraz kameraya bakarken <laughs> yanlış çekmişim. Burası fazla. Şöyle tutuyorum. Toplamda bakın bu şekilde aralarda sekiz sık iğne boşluğuyla böyle modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi ben buradan döneceğim. Bir zincir çektim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ee, arka tarafta birinci sık iğnenin içine giriyorum. Burayı arkadaşlar sol başa kadar, sıra başına kadar sadece sık iğne ile geçiyoruz. Burada başka hiçbir şey yok. Şu tarafa kadar benim gibi böyle sık iğneler yapın. Her gördüğünüz araya şuraların hepsine böyle sık iğne yapın. Şimdi arkadaşlar sıra başına kadar beyaz ipimle geldim. Burada renk geçişi yapıp pembeyi alıyorum ve direkt pembenin içinden bu şekilde geçiyorum. Bir tane zincir çektim ve buraya böyle bağladım. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Pembede e, bu trabzanlardan biraz farklı bir geçiş olacak. Onu göstereceğim. Bakın ilk sık iğneye batıyorum. Pembede ilk sık iğneye battıktan sonra arkadaşlar hemen başını bir kez doladım. İkinci sık iğnenin hizasında kalan, bakın bir iki, aşağıdaki pembe olan şu sık iğneden bir iki, ikincini şöyle giriyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Arka boş, yana battım. Şimdi modele kadar sık iğne yapıyorum. bir iki üç dört, beş. Şöyle modeli gelmeden beşinciden sonra başını doladım. Bakın şunun, bunun yanında bakın model geliyor. Ben hemen şunun hizasında olan şu kısma trabzanımı kurdum. Şimdi arkada bunu boş bıraktım. Beyaz trabzanın üzerine pembe ile batıyorum. Şimdi araya batacağım. Bakın şu araya batacağım. Bu aradaki sık iğnenin içinden geçtim. İkili trabzan, arkada bir tane sık iğne boş, battım. Bir kez doladım. Bakın şimdi bu ikisinin arasında kalan şuradaki ilmekten geçtim. Buraya ikili trabzan, arka boş, yana battım. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi burada bir kez doluyorum. Pembede arkadaşlar şu grupları dörtlü yapıyoruz. Hemen şu başta olduğu gibi şu kısma da sık iğnemi hemen kuruyorum. Sadece pembede böyle dört tane yapacağız. Arka boş, yana battım. Kapattım. bir, iki, üç, şöyle dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Hatta bir dakika, bir yanlış saydım. Evet, şimdi oldu. Bakın şöyle şuradan hesap edebilirsiniz. Şu kısımda bundan sonra modelin üstü geliyor. Bir kez doladım. Hemen şuradan ilmek çıkartıyorum. Şöyle buraya battım. Arka boş, modelin üstüne geldim. Tekrar doladım. Bakın iki tanesinin arasına bu şekilde yapacağım. Arka boş, yana battım. Arkadaşlar bu şekilde buraları da tamamlayayım. Evet arkadaşlar, bakın burada dört tane pembe trabzanımı kurdum. Şimdi sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerle gidiyorum. Sondan e, ikinci sık iğneye geldiğimde, yani bakın şu şekilde bir iki tane sık iğne var. Buraya geldiğimde hemen hizasındakine de giriyorum bu şekilde ve son sık iğneme batıyorum. Aynı başta yapmış olduğumuz gibi. Evet arkadaşlar, modeli bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Bu sıramızı böyle yaptıktan sonra bir zincirle arka yüzüne döndüm. Şimdi burayı böyle sadece sık iğneleri ile sol başa kadar geçeceğim. Birincisine batıyorum, ikincisine batıyorum. Bütün hepsine böyle sırayla batıyorum arkadaşlar. Ben bunu hemen kamera arkasında yapayım. Şöyle sık iğneleriyle buraya kadar yapıp geliyorum. Sol başa kadar geldim sık iğneleriyle. Şimdi renk geçişimi yapıyorum. Beyaz ipimi aldım. Bağladım. Bir zincirle ön yüzüne geldim arkadaşlar. Modelimiz kay-, kaydırmalı olarak gelecek. Önce şu motifleri bir tamamlayalım. Sonra aynı motifi kaydırarak diğer tarafa kuracağız. Birinci sık iğneme battım. Bu şekilde buraya kadar arkadaşlar sık iğnesiyle bir geliyorum önce. iki, üç, dört, beş, şöyle altı, yedi ve sekiz. Zaten sekiz tam e, şunun üzerine geliyor. Ondan sonra bakın beyazın hizasında başını doladım. Beyazın hizasında olan şunun içinden ilmek çıkardım. Buraya batıyorum. Bakın bu şekilde. Sanki devamı gibi oldu. Arka boş, yana battım, sık iğne. Bir kez doladım. Bakın hizasında olan şuradan ilmek çıkardım. Arka boş, yana battım. Yana battığımda pembenin tam üstüne batmış oluyorum. Aynı işlemi buraya yapıyorum. Bu şekilde arka boş, yana battım. Arkadaşlar bakın bu şekilde modeli kuruyorum. Bundan sonra yine aynı işlemleri bu kısma da yapacağım. Hemen onu yapıp geliyorum. Ama önce şuradan birkaç tane sık iğne yapalım. Burayı da böyle sık iğne yaptıktan sonra şu aralara burada yaptığımız gibi sık iğne e, trabzanlarımızı kuracağız. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın buraya da aynı bir öncekinde yaptığımız gibi desenimizi kurduk. Sıra sonunda bir zincirle arka tarafa dönüşümü gerçekleştiriyorum. Ve arkada da sıra başına kadar sadece sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar modelin tersinde sadece sık iğne yaparak sol başa kadar geliyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimi hemen yapayım ben. Buraya kadar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra başına kadar sık iğneleriyle geldim. Şimdi sıra başında hemen pembe ipe geçiyorum ve modelin yani motifin bir zincirle ön yüzüne dönüyorum. Bakın şuradaki görmüş olduğunuz kısmı son kez üzerine pembe ile geçiş yapacağım. Sonra da modeli kaydıracağız. Bu bir model arkadaşlar. Şu bir model. Bir tane <laughs> model demek istedim. Şimdi pembede ne yapıyorduk? Bir tane sık iğneden sonra başını doluyorum. Şunun hizasında olan bakın bir, iki. bir, iki. Bakın şuraya hemen bir tane şöyle ikili trabzan yapıyorum. Arka boş, yanındaki sık iğneye battım. Şimdi modele gelene kadar sık iğne yapıyorum. Bakın burası da bu şekilde ilerliyor. Burası böyle olacak. Burada şunun hizasına gelene kadar sık iğnelerimi yapıyorum. Evet geldim, bakın şuradaki sık iğne bunun hizasında. Hemen şu dibinden pembeden trabzan çıkartıp üzerine örüyorum. Arka boş, beyazın üstündeki sık iğneye battım. Trabzanın yine bakın arada şu arada bir tane sık iğne yeri göreceksiniz. Oraya batıyorum. Oradan şöyle trabzan çıkartıyorum. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz.
Sık iğnemi yaptım. Arkada bir tane boş. Buraya da aynısını. Pembelerde dört tane trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, bir de buraya yapacağım. Arka boş, yana battım. Bir kez doladım. Şimdi bunun hizasında olan bu sık iğneyi yapıyorum arkadaşlar. Ve buraya bu şekilde modeli kurmaya başladım. Hemen arkada bir tane boş, yanına battım. Bu kısımda sık iğneleri ile boş bir şekilde ilerleme yapıyorum. Bir üst sırada buraya model gelecek çünkü aynı işlemleri de buradaki motife uyguluyorum. Arkadaşlar motifim aslında bu kadarcık. Şimdi ben bir üst sırada modeli kaydıracağım. Bunu da hemen yapayım, sıra sonuna kadar geleyim. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın modelimiz bu şekilde. Sıra sonundaki bu trabzanı da üstüne yapmayı unutmadım. Trabzanı yaptıktan sonra bir tane sık iğne yapıyorsunuz. Bir zincirle döndüm. Şimdi burada arkadaşlar sıra başına kadar sadece sık iğneleri ile ilerlediğimizi söylüyorum. Ben bunu kamera arkasında yapayım. Bir üst sırada görüşelim. Arkadaşlar sıra başına kadar sık iğneleriyle geldim. Şimdi modelimi beyaz ipime geçiş yapıyorum. Ee, aslında model bitti. Şimdi modeli kaydıracağım. Arkadaşlar bu bir, e, bir model. Yani nasıl desem, şimdi modeli buraya kaydıracağım. Aralara gelecek model. Bir tane sık iğne yaptım. İki tane sık iğne yaptım. Şimdi şu aralara modeli kuracağım için bunun önüne hemen bir kez doluyorum. Bakın şurada üçüncü sık iğnenin hizasında olan şu beyazdan ilmek çıkardım. Buraya ikili trabzan yaptım. Sonra arkadaki sık iğne bir tane bırakıp yanına batıyorum. Şimdi bir kez doladım arkadaşlar. Yine aynı işlemi buraya yapıyorum. Arkada bir tane sık iğne boş. Bir kez doladım. Yine bakın bir tane atlıyorum ama şurada bir tane atlayıp yanındakine batıyorum ve buraya böyle ikili bir trabzan yapıyorum. Biraz olmadı. Buraya bu şekilde ikili trabzan yaptım. Arka boş, yana battım. Arkadaşlar zaten tam denk geliyor bu şekilde. Ondan sonra da burayı böyle sık iğne şeklinde ilerliyorum. Bu kısma kadar. Evet. Bu kısma kadar ilerliyorum. Bakın şunu geçtikten sonra, şuradaki pembeyi geçtikten sonra bir kez doluyorum. Bunun hizasında olan şu beyaza bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir tane arkada boş, yanına battım. Tekrar doladım bakın. Bir tane sık iğne boş, yanına batıyorum.
Bu şekilde buraya da modeli kuruyorum. Ve burada da arkadaşlar modeli kaydırmış oluyoruz. Aşağılarda yaptığımızın aynısını modeli kaydırarak bu kısımlara uyguluyoruz. Yani başka değişen hiçbir şey yok. Pembelerle burada ne yaptıysak aynısını buraya yapıyoruz arkadaşlar. E, model bu şekilde tamamlandıktan sonra yine üçüncü sırada da, yani bir üst e, modelin sırasında da bu, bunun hizasına yine aynı modeli kuruyoruz. Şimdi ben size modelin bitmiş halini göstereceğim. Ne demek istediğim. Hanımlar, modelimizin bitmiş haline şöyle birlikte bakalım. Gerçekten şu e, görünen görüntü için çok uğraştığımı söyleyebilirim. Model çok kolay ama bu modeli yabancı bir kanaldan çıkardım. Türk kanallarında arkadaşlarımdan yapanlar var mı bilmiyorum ama ben bu modeli <laughs> arkadaşlar yapmak için e, biraz uğraştığımı söyleyebilirim. Ama en sonunda ortaya çıktı. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Ben çevirip elimden geldiğince e, modeli çıkardım. Bakın şöyle e, motifler kaydırmalı sağlı sollu yukarı doğru devam ediyor. Pembe trabzanlar bir sıra boyunca yukarıya çıkıyor. Burayı sakın unutmayın. Bakın ben burada unutmuşum mesela. Burasının devam etmesi gerekiyordu bu kısımda. Ama ben unuttuğum için devam edemedi arkadaşlar. Orayı görmezden gelelim. Siz unutmayın. Desenimizin genel itibariyle görünüşü bu şekildeydi. İnşallah hoşunuza giden, beğendiğiniz bir model olmuştur. Koyu bir renk ve açık iki rengi kombinlediğinizde çok güzel çantalar ve yelekler bu modelden yapabilirsiniz. Arka yüzü de bu şekilde. Yine ön yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Bu modelden battaniye yapacaksanız biraz kalın tığla yapın. Ama daha çok kırlent, çanta ve yelekleri daha güzel uyan bir model. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlemiş ve dinlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Emeğime destek olmak için bir tane beğeni atarsanız çok memnun olurum. Ve ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada diğer videolarımdan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki örgü modeli videosu için takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.